Dikenli incir hamile kadının düzenli olarak yemesi gereken en önemli besinlerden biri olduğu için, uzmanların her zaman vurguladığı gibi, hamile kadın ve fetüsünün hamile kadınlar için faydaları çoktur ve son derece önemlidir. Hamile kadının sağlıklı bir bebek sahibi olmak için hamilelik aşamalarını güvenli bir şekilde geçirebilmesi için vücuduna ve fetüsüne vitamin ve minerallerden en önemli besin maddelerini veren sağlıklı, dengeli yiyecekler yemesiyle başlar. Ve hamile kadın ve fetüs için faydalı olan besinler listesinin başında ise dikenli incir geliyor ve bu nedenle size dikenli incirin hamileler için en önemli faydalarını bu kanal üzerinden size sunuyoruz. Hamileler için dikenli incirin faydaları şöyle sıralayabiliriz. Dikenli incir, mevsimi yaz aylarında sadece birkaç gün olmasına rağmen, lezzetli tadı nedeniyle insanlar arasında oldukça popüler olan en lezzetli yaz meyvelerinden biridir. Ancak vücuttaki faydaları yıl boyunca sürmektedir. Özellikle hamile kadınlar için bağışıklığını güçlendirdiği ve birçok hastalıktan korunduğu ve hamilelikte hastalık belirtilerini giderdiği ve benzeri gibi birçok özelliği nedeniyle hamileler için dikenli incirin hamile kadınlar için yararlarından en önemlisi, dikenli incir lif açısından zengindir. Mide rahatsızlığı, kabızlık, mide bulantısı ve diğerleri gibi sindirim sorunlarını giderir. Araştırmalar, dikenli incirin iyileştiren lifler açısından zengin olduğunu tespit etmiştir. Her bir tanesi, hamile kadınlar için sindirim problemlerinden koruyan 10 gram lif içerir. Ki dikenli incir magnezyum açısından zengindir. Hamile kadınlar, magnezyum elementi başta olmak üzere birçok elemente hamilelikleri sırasında çok ihtiyaç duyarlar. Hamile bir kadının vücudundaki magnezyum eksikliği birçok patolojik belirtiye neden olur. Bunların en belirgini vücutta bacak krampları ve sıvı tutulması olup, dikenli incir magnezyum açısından zengin olduğu için hamile kadınları bu belirtilerden korur. Burada bir meyve yaklaşık 50 mg içerir. Dikenli incir folik asit açısından zengindir. Folik asit, fetüsün büyümesine ve nöronlarının korunmasına yardımcı olduğu için hamile bir kadının ihtiyaç duyduğu en önemli besinlerden biridir. Ayrıca fetüsü yarık diş gibi konjenital malformasyonlardan korur. Folik asit ayrıca hamile kadınlar için erken doğum riskini önlemede faydalıdır ve dikenli incir folik asit açısından zengin besinlerdir. Bir adet dikenli incir 107 mikrogram folik içerdiği tespit edildi. Az yağlı dikenli incir, düşük oranda yağ içerdiğinden sağlıklı bir meyvedir. Kolesterolü önler ve böylece hamile kadını kalp hastalığı ve erken doğum risklerinden korur. Dikenli incirin hamile kadın ve fetüs için faydaları saymakla bitmiyor. Dikenli incir meyvesi yaklaşık 1,33 niasin veya B3 vitamini içerir. Fetüsün sinir sistemini ve cildinin büyümesini iyileştirmek için önemli bir vitamindir.
Dikenli incir ayrıca, fetüsün bağışıklık sistemini güçlendirmede büyük ölçüde faydalı olan yaklaşık 8,9 mg C vitamini içerir. Dikenli incirin hamile kadınlar için faydalarından biri de yüksek oranda demir içerdiği için kansızlığa ve erken doğum risklerine karşı korumasıdır. Dikenli incir birçok önemli besin içerdiğinden hamile kadınlar için de faydalıdır. En önemlisi, riboflavin, A vitamini ve kalsiyum. Dikenli incir, hamile kadının sürekli olarak maruz kaldığı ağız enfeksiyonları, diş etleri ve ülserler gibi birçok sorunun iyi çiğnenerek tedavisine katkıda bulunur. Sevgili hamileler, sizlere sunmuş olduğumuz bu önemli faydalara rağmen aynı zamanda fruktoz içerdiği için arttırmanız önerilmemektedir. Ve fruktoz, hamile kadının hamilelik sırasında rahatsız edici mide gazları oluşturmasına neden olabilir. Bu nedenle ondan maksimum faydayı elde etmek için fazla yememesi önerilir. Destek olmayı lütfen unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.